Merhabalar Kova burcu dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ağustos ayının ikinci yarısı için fincanımı sizlerin niyetine kapattım. Bakalım falınızdan sizler için neler çıkacak. Falınızı yorumlamadan önce hemen bir tane melek kartlarımdan seçmek istiyorum. Onların da mesajlarını sizlere bildirmek adına. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Kartlarınızı şöyle karıştırıp hemen o fincanınızın yanına bırakacağım. Kartınızı buraya bıraktım. Bakalım melekler de size neyi bildirmek istemişler. Falınızın akabinde onu da sizler için yorumlamış olayım sevgili Kova burcu dostlarım. En güzel dileklerimle fincanımı Kova dostlarım adına kaldırıyorum. Neyse haliniz çıksın falınızda diyelim. Dostlarım, telvelerinizin tabağına patır patır döküldüğünü görüyorum. Fincanımı açmamla telvelerin orada kalması bir oldu. Bu bekar Kova burcu arkadaşlarıma bir kısmet, aniden yaşanılacak bir aşkın habercisi olabilir. Şöyle bir fincanınızı incelemek istiyorum. Dilerseniz sizler de göz gezdirirken ben de inceleyip yorumlama aşamasına geçeceğim. Evet. Bir tarafınız oldukça aydınlanmış ama bir tarafınız bir türlü aydınlanamamış gibi görünüyor. Bir dileğiniz var sizin dostlarım. Bu dileğiniz daha tohum halinde, henüz fidan olamamış. Bu dileğiniz için biraz daha zamanınız var gibi görünüyor. Oldukça e, duygu karmaşası içindesiniz. Karma karışık bir duygular hakim bu ara üzerinizde. Dilerseniz şöyle bir detaylara da göz atalım. Bakalım sizler için neler var sevgili kova dostlarım. Dostlarım, uçuşan birkaç tane sivrisineğinizin olduğunu görüyorum. Bu da sizin saygı ve sevgi duyduğunuz birisinin çevresinden negatif şekilde etkileneceğini bana bildiriyor. Bu konuyla alakalı kişiye destek sağlayabilirsiniz ya da kişi sizden negatif etkilendiği için sizden bir destek isteyebilir. Konuyla alakalı sizden yardım talep edebilir. Korktuğunuz bir, beklediğiniz bir telefon görüşmeniz var.
Bu telefon görüşmesinden çok korkuyorsunuz. Sizi böyle biraz karartmış ama bu korktuğunuz görüşme sizin sandığınız gibi gerçekleşmeyecek. Çok mutlu bir habere dönüşecek. Bunu buradan bildirmek istiyorum sevgili Kova burcu dostlarım. Şu aralar kafanızın içi karma karışık çıkmış. Böyle zaman zaman ani sinir patlama, patlamaları, duygu boşalmaları yaşamışsınız. Kafanızın içi karma karışık. Birkaç tane kafanıza takılan probleminiz var. Bunlardan artık kendinizi uzak tutmanız gerekiyor. Yoksa e, sağlık olarak da etkileneceksiniz gibi görünüyor. Ama e, ne kadar kafanız karma karışık olsa da özellikle bekar dostlarıma bir yıldırım aşkı görünüyor fincanında. Belki aman bana mı diye düşünebilirsiniz ama bekar dostlarıma böyle bir şey görünüyor. Hayırlara vesile olur inşallah diyelim. Şöyle ayrıntılarla devam edelim. Şöyle dikkatli baktığım zaman bir değil birkaç tane büyük dileğinizin olduğunu görüyorum. Ama bazı dileklerinizle alakalı arkadaşlarınızdan yardım isteme durumunda kalabilirsiniz. Dileğinize ulaşmakla alakalı olarak önünüzde olan engelleri kaldıramayacağınızı da görmekteyim. Boşa atılmış bir adımınız olacak dostlarım. Arkadaşlarınızın iyi niyetlerinden şüphe edeceğiniz bir zaman içinde olacaksınız. Falınızda geyik boynuzları olduğunu görüyorum. Ve paranın tam yanında çıkmış dostlarım. Siz bir yatırım yapacaksınız ve bu yatırım sizi biraz zorlayacak gibi görünüyor. Ama bunun sonucu olumlu olacak inşallah. Yaşadıklarınıza, çektiklerinize değecek. Sabrederseniz büyük bir kazanç sağlayacaksınız gibi görünüyor. Şurada bir kalabalık var ve e, üç dört kişi bir şeylerin peşinden koşturuyor gibi görünüyor. Bu da dostlarım e, bir işle ilgili olabilir. Bir terfi için birkaç kişi mücadele ediyor olabilirsiniz. Ya da e, bir olay, herhangi bir olay için birkaç kişi mücadele ediyor olabilirsiniz. Bu konuda Ee, bu terfiye ya da olaya, bu peşinden koşulan her şey her neyse, esmer, kısa boylu, kadın mı erkek mi tam olarak belli değil ama o bu olaya daha yakın. Yani kısmet onun gibi görünüyor. Belki bu siz de olabilirsiniz ama ben hani kadın mı erkek mi tam olarak göremedim ama kısa boylu esmer birisinin kısmeti olarak gibi görünüyor bu şey. Sizler sıkıntınızı öyle herkese hemen anlatamayan kişilersiniz. Ama şurada sağlık sorunuyla ilgili küçük bir sıkıntınızın olduğunu görüyorum. Ya da olacak da diyebiliriz. Bu geçecek bir şey. Daha çok e, böyle yersiz baş ağrıları ile ilgili, hani stresten gelen sağlık sorunları gibi görünüyor. Bunu da içinizde bir anda birisine döktüğünüz zaman, birinden bu konuda yardım aldığınız zaman üstünüzden atacak gibi görünüyorsunuz. Aslında kalbiniz tertemiz. Fazla e, ne kadar böyle bazen bazı konularda dengeyi sağlayamasanız da çevreniz tarafından agresif e, görünseniz de aslında içiniz tertemiz. Niyetiniz kimseye kötü düşünmek değil. Hatta şurada bir ırmağınız çıkmış. Bu sizin içinizin güzelliğini gösteriyor dostlarım. Ne kadar çevreniz tarafından yanlış anlaşılsanız da bazen bu yanlış anlaşılmalar sizi olmadığınız kişiye dönüştürse de yakın zamanda bu yardımseverlikleriniz aslında içinizin temizliği sayesinde daha da anlaşılır kişi haline dönüşeceksiniz. Bu konuda hiç endişeniz olmamış, olmasın. Temiz, ferah bir kısmetiniz var dostlarım. Kalple ilgili üç vakte kadar size gelecek bir yüzükte çıkmış fin-, fincanınızda belki çocuğunuza bir evlilik, bir kısmet, belki size bir evlilik, bir kısmet, güzel, hayırlı bir kısmet var fincanınızda sevgili Kova burcu dostlarım. Şurada alacağınız küçük, üzücü bir haber görünüyor. Bu haber sizi biraz zor duruma düşürebilir ama eninde sonunda aydınlanacak bir haber de diyebiliriz bunun için. Dilerseniz şöyle bir tabağınızda inceleyelim. Bakalım sizler için neler çıkmış. Umarım sizler de hanenin ne kadar güzel bir şekilde aydınlandığını görebiliyorsunuzdur.
Hane içi her ne kadar aydınlık görünse de çevrede kötü karakterli kişiler olduğunu bildirmek durumundayım dostlarım. Ama e, onların arkasında iki tane, biri büyük biri küçük kapınız çıkmış. E, bu, bu kötü karakterli kişilerden uzak durmanızın habercisidir dostlarım. E, etrafınızda ufak tefek uğursuzluklar, aksilikler dolaşıyor bu dönemde. Kendinizi kötülüklerden mümkün olduğunca uzak tutmaya çalışın. Kendinizi bol bol okutun, şifalanın. Resmi bir yerden, e, resmi bir daireden bir işiniz var. Bu işiniz gerçekleşecek inşallah kısa zamanda gibi görünüyor dostlarım. Bir köprünüz çıkmış dostlarım. Bu köprü figürü de bana sıkıntılarınızın artık biteceğini, çözüm bekleyen sorunların, sorunlarınızın çözüleceğini, yerine gelecek dileklerinizden dolayı çok karlı ve mutluluk dolu günlerin sizi beklediğini bildiriyor. Bir kuş figürünüz var. Uzaklarda görünen bir kuş figürü. Bu da e, size bir misafirin geleceğini bildiriyor. Hatta bu misafir hayırlı bir iş için gelecek gibi görünüyor. Ama dediğim gibi var olan sıkıntılarınız hane içinde de görünüyor dostlarım. Ee, bu sıkıntılardan kurtulmanın tek yolu bu sıkıntılarınızı çok güvendiğiniz biriyle paylaşıp kişiden destek almanız olacak. Ee, bunu yaptığınız zaman sabı, sabırla beklediğiniz zaman istediğiniz güzellikler sizlere gelecek inşallah. Bir de dostlarım, e, taşınma düşünen Kova burcu dostlarımın bu aydan sonra taşınma işini gerçekleştireceğini bildirmek istiyorum. Sıkıntılarınızın bittiğini ve zorluklarınızın artık sizler için geçmişte kaldığını söyleyebiliriz. Üstünüzde iki tane nazarınız var. Bunları da umarım kısa zamanda üstünüzden atarsınız. Videomu sonlandırdıktan hemen sonra dileklerinizin su gibi hızlı gerçekleşmesi, sıkıntılarınızın da su gibi akıp gitmesi niyetiyle fincanımı yıkayacağım. Dilerseniz bir de meleklerimizin size olan mesajına bakalım. Melekler size kulak çakraları kartını göndermişler. Hem dış kaynaklardan gelen hem de zihninin içindeki sesler, müzik ve kelimeler halinde ortaya çıkan mesajları fark et demiş melekler size. Bu mesajlar dualarının gerçek cevapları.
Dostlarım, hayatta bilmek istediğiniz, anlamaya çalıştığınız, aklınızı karıştıran her ne varsa melekler bunu size bir şekilde ifade edeceğini bildiriyorlar. Artık dualarınıza cevap vereceklerinizi bildirmek istiyorlar. Şu aralar etrafınızda tekrar eden sayı dizileri, rakamlar, renkler, kelimeler, her ne varsa ya da gördüğünüz rüyalar, bunlara dikkat edin. Merak ettiğiniz şeyler size kulak çakraları vasıtasıyla mutlaka gelecek. Neyi bilmek istiyorsanız, neye niyet ediyorsanız bunlar aslında evrenden size mesaj olarak geliyor. Ama bir şeyi olduğu gibi duymak değil, duyduğunuz şeyden ne anladığınızı kendinize bildirin. Böyle olduğu zaman dualarınıza olan cevapları daha net bir şekilde alacaksınız. Bugünlük benden bu kadardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.